Bırakma. Malisi düş.
Aldım kür.
Dü. Vur Malisli. Bırakma Magi'yi. Kür gelsin, aldım onka.
Aldım tekrar kür.
Aldım onka. Dön. Sebon'un kafası. Dön Sebon'un kafasına. Torlu bas. Harvester ölme, aldım onkanı.
Aldım kür.
Des atılmıyor, ayık olun burada.
Hemen C C Press. Hemen C C Press. C C Press. C C Press. D B'li Malisli. Vur. Vur D B Malisli. Bendeler. Bendeler.
Teklini attım.
Bendeler. Ka bırakma.
Kürünü verdim.
Kaostayım.
Kafana iki, kafana bir. Torment koydum. Bas.
Aldım ben de on.
Aldım bir onka. Bas kafama.
Aldım kür.
Bas kafama. İbo ego tarafında dur ha. Köprü tarafına geçme.
Tamam.
Vefaya tekli attım.
Ayık ol.
Bendeler.
Aldım onka. Bak gel soluna. Ölmeyin. Sebas. Sebastian'ı çık. Çık geri durma. Çık geri. Magi'ye dese çık. Magi'ye dese çık.
Kalkana. Kalkana aldım.
Magi'ye dese çık.
Aldım.
Magi'ye dese çık. Harvester kalkan.
Bak çok uzakta amına koyayım ya.
Aldım onkanı.
Çektim baktım de.
Öleceğim. Beni al. İbo beni al. Arkama iki, arkama hazır ol. Bir onka aldım ben.
Aldım kür.
Bir onka aldım ben. Arkama iki, arkama bir dön. Torlu. Bas. Magis içeride bas. Çıkamayacak onlar. Bas. Bas. Supsa attım. Hadi lan sağlam düşsün amına.
Aldım on.
Bilediğimi kes D B malisti. Bilediğimi kes D B malisti. Kes. Kes. Amına koyayım hepsine bas. Yürü önüne.
İki, iki restore var.
Torment koydum. Bas. Bas ölecek bas.
Aldım ben de on.
Büyümüş ölecek bas. Bas.
Kür verdim.
Ayık ol. Bekle. Hemen içine kanka birlediğimi kes. Süperli. Malisti. Hemen C C Priest'i var. Kür gelsin. Aldım onka. Kür gelsin. Arkana iki. Arkana hazır ol. Bir. Dön. Şimdi bas kafana. Bas. Bas. Supsa attım kafana. Kafan suplu. Hemen kanka birlediğimi kes. D B'li Malisti. Hemen kanka hazır ol. Bir daha birledim Malisti. Vur. Kür gelsin.
Aldım kür.
Aldım ben onka. Aldım onka. Birlediğimi bırakma. Kafana iki, kafana bir. Dön. Şimdi sağlam bas. Torlu.
Aldım bir onda ben.
Bas. Bas kanka sağlam bas.
Aldım kür.
Aldım ben onka. Hazır ol kanka. Hemen içeride birlediğim varıyor. Dön tek at. D B'li kür gelsin.
Aldım kür.
dokuz yüz altmış kaldırdım. Ayık ol.
Kit.
Hemen dön öteki birledim Malisti.
Deyim ben.
Birledim.
User left your channel.
Ayık ol, kafana kür gelsin.
Aldım on.
Aldım onka ben. Aldım. Arkadaki arkana bir dön.
Aldım kür.
İçeler. Bas torlu. Suplu attım kafana. Kafan suplu. Ayık ol. Hemen kanka sağda C C Press.
Aldım kür.
Aldım ben onka. Aldım onka. C C Press tut. D B Press tut. Birledim. Koş. D B düştü. Koş. Koş kanka. Koş kanka. Malisi düş. Tüp atla. Hemen kanka sağda C C Press var. Dön. Torment koydum. Bas kafana alanları.
İnfaza tekli attım.
Bas kafasına. Bas.
Aldım kür.
Bas. Bas. Devam et önüne. Suplu attım kafana. Kafan suplu. Kafan suplu. Kafan suplu. Ayık ol. Bekle. Birliği tut gene. Birliği tut solda. D B düştü. Malisi düştü. Bir, kür gelsin.
Aldım kür.
Dese çık. Aldım ben bir onka. Arkana iki. Arkana bir.
Atamıyorum düz.
Dön. Şimdi torlu bas kafasına alanları. Bas.
Aldım kür.
Bas. İnfaz des. İnfaz des. Aldım onkanı.
Teklini attım infaz.
Büyümüş varıyor. Hazır ol. Büyümüş varıyor. Hazır ol.
Aldım kür.
Bekle. Bekle. Kafasına iki, kafasına bir torment koydum. Bas kafasına alanları. Bas. Büyümüş tut. iki. bir. Dön. D B malisi vur. Vur bırakma. Bırakma onu. Bırakma. Bırakma. Suplu attım kafana. Kafan suplu. Öldü.
Öldü.
Hemen kanka arkadaki Priest gel. Gel yanıma C C Priest gel. Süperli. Patlat süperli.
Kaldırdı.
Süperli malisi vur. Vur kafana birli bak vur. Vur abi ölecek.
Aldım ben de onu.
Öldü. Torment koydum. Bas kafasına hepsi düştü.
Kafanı ver.
Bas. Bas hepsi düştü.
Aldım kür.
Bas. Bas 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 bas. Bas devam et önüne solda bak C C Priest bir daha çekildi vur.
dokuz yüz altmış aldım. on aldım.
Malisti. Vur C C Priest'e bir daha. Vur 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 bırakma. Bırakma öldü.
Öldü.
Hemen Magi'ye koş. Koş. Koş Magi'ye. Koş.
Sikine başla.
Koş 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 koş. Tordu ebeli. Alan vur.
Vur ulan vur.
Bas bas alan bas. Alan bas. Bas bırakma ölecek vur. Öldü hemen Priest hemen Priest.
Öldü.
Hemen e, Priest bırakma.
Teklimi attım.
Bırakma kafasında kal.
Elini oyna.
Ben buffer diye D B oynam.
Bırakma bırakma rezil etme. Torlu kal, bas kafasına alınır.
Kaldı.
Kaldırdı bir daha.
Aleykümselam.
Bir daha birliği kes. Birliği kes bir daha. Mage Mage kür gelsin. Mage bir daha kes.
Aldım ben on.
Kapı patladı Bırakma. Bırakma Magi'yi. Magi'yi bırakma.
Aldım kür.
Magi'yi bırakma. Magi'yi bırakma. Magi'yi bırakma. Magi'yi bırakma. Öldü.
Öldü.
Hemen kanka kafasına tor açtım. Bas. Bas.
Aldım kürünü senin.
Bendeler. Bas kafama alanları bas. Bas.
Teklini attım.
Bırakma. Bırakma, tor açtım. Kafasına kal. Kaldırtma. Kaldırtma. Kaldırtma.
Kaldırttı.
Kaldırdı. Bırakma. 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 Bırakma Malisli. Bırakma Malisli. Bırakma. Bırakma ölecek.
Aldım ben bir on.
Öldü.
Öldü.
Hemen kanka birledim. Pres solda bak.
Aldım kür.
Koş. Birledim sola D B'li. Torlu. Bas kafasına alanları.
Harbi.
Bas. Bas. Kaldırdı.
Kalk kalk kalk.
Bırakma. Hemen solda Magi'ye koş.
Bekleme, kalk kalk. Alacağım kalk.
Magi'ye koş.
Aldım.
Aldım ben bir onka. Aldım ben bir onka. Supsal kafasında kafa suplu.
Aldım kür.
Kafa suplu. Vefa ölme, aldım tek donka.
Vefa'ya tekli attım.
Vefa aldım. Ayı kafana bir dön. Bendeler, tut beni.
Aldım kür.
Tut beni. Tut beni. Gel bana doğru. Bana doğru gel.
On aldım.
Bana doğru gel. Kafamdaki veriyor. Dön tek at. Dolu kafamda bak.
Aldım kürünü.
Ben de tut beni.
Ballı.
Tut beni.
Aldım kür.
Ölmedim. On al. On al, ölmedim. Ölmedim. On al. Ölmedim lan. Ha? Aldım onka. Ölme intikam.
Bendeler.
Kafasına dön. Torlu bas kafasına alanları. Bas.
Aldım kür.
Bas. Bas kanka. Suplu attım kafana. Kafan suplu.
Aldım kür.
Kafan suplu. Ben bir eşit pot koymam lazım bara. Birazcık geri çık.
Aldım on.
Koydum. Tamam. Aldım ben bir onka. Arkana zor iki.
Ulan çok yanlış gelecek bir şey.
bir. Dön. Torlu. Bas. Kür üstü. sıfıra sıfır. Bas. Bas. dokuz yüz altmış kaldırdım.
Aldım on.
Kür gelsin. Aldım onka. Büyümüşe vur.
Aldım kür.
Büyümüşe vur. Büyümüşe vur. Kaçma. Büyümüşe vur. Birledim bak. Birledim vur.
dokuz yüz altmış aldım.
Bırakma. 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 Bırakma.
Aldım on.
Bırakma. On al bıraktım kanka. Kafana kafana bir dön.
Aldım kür.
Tor düştü. Bas. Bas. Aldım onka. Bas. Aldım.
Aldım tekrar kür.
on al kanka. dokuz yüz altmış kaldırdım. Ayık ol. Hemen kanka solda C C Priest'i bak.
Aldım on.
Hazır ol. Soldaki C C Priest koş.
Aldım kür.
Süper Malis'i birledim. C C Priest vur. Süper Malis'i vur. Ölmeyin. Ölmeyin infaz. İnfaz çık.
İnfaza tekli attım.
Tor açtım. Bas.
Aldım kür.
Aldım onka. Supsa attım kafana. Kafan suplu.
İnfaz olmuyor.
Koş C C Priest'e. C C Priest'e koş. D B düştü. Malis düştü. Vur. Vur C C Priest'e bırakma.
Aldım kür.
Kafasına torba koy. Dur bas.
Aldım on.
Bas Mage koş hemen. Bas Mage koş. Mage koş. Mage koş. Mage koş. Çekerse bir daha. Birliği çekti bak. Kaldırdı bir daha. Birli Malisli. Birli Malisli Priest bak arkada. Arkada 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 arkada.
Aldım kür.
Arkada. Vur ölecek. Tor açtım.
Vefa teklini attım.
Dön bas kafasına alanları. Bas. Bas kanka. Bas kanka.
Aldım.
Koş soluna bir daha çekecek.
Aldım on.
Çekti. Çekti bir daha. Birliği kes Malisli. Bırakma.
Hadi oğlum hadi.
Bırakma. Bırakma. Kürüstü.
Aldım kür.
Koş önüne. Öldü. Koş önüne. Sola Mage koş. Tor açtım. Mage'nin kafasına. Bas alanlarını. Bas. Bas. C C Press çekirse bir daha. Çekti oyna bir daha. Oyna oyna oyna. Bırakma. Kapat. Ayık ol. Dikkat et Sebo. Aldım tek donkanı.
Aldım kür.
Sebo'nun kafası hazır ol. Torment koy. Dum. Bas kafasına.
Aldım seni.
Hemen oyna birliğe. Birliği oyna. Birliği oyna.
Aldım on.
Presi bırakma. Presi bırakma. Bırakma Priest'i.
Aldım kür.
Priest'i bırakma Malisli. Priest'i bırakma Malisli. Devir. İnfaz des. İnfaz des.
İnfaza tekli attım.
Aldım tek donkanı.
Kürünü verdim.
Olmuyor, çek.
Aldım. Subside de verdim. Alan geliyor çık.
Kör.
Alan geliyor çık.
Aldım kür.
Aldım onka. Arkana iki. Arkana zor sağlı bir. İnfaz tak silah. Torlu dön bas arkana.
Kafaları bir daha kör.
Ayık ol. Aldım ben bir onka.
Aldım kür.
Aldım ben bir onka. Aldım. Arkana hazır ol iki. C C Press tut. Bak C C Press tut.
Aldım kür.
C C Press tut. Sol arkada birlerim. D B düştü. Koş. Malis düş. Patla. Patla. Sebo aldım tek
Öldü öldü öldü.
Bendeler.
donkanı.
Mage koş.
Hemen Mage koş. Mage koş. Mage koş.
Arkasına vur.
Mage koş. Toraştım. Hemen Kes o Mage'yi kes.
Oğlum Sebahattin öldü.
Kes. Öldü mü? Hemen Priest'i kes. Hemen Priest'i kes. Priest kes. Priest kes.
Aldım
Kaldırtma.
Hopper da öldü.
kür.
Alan vur, alan vur.
Kaldırtma. Kaldırtma. Alamaz. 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 Kaldırttı Mage'yi.
Kaldır.
Mage'yi kaldırdı bir daha.
Kaldır.
Bir daha Mage. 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 Bir daha.
Aldım ben on.
Malis'i debeli. Vur Mage'yi bir daha. Vur Mage'yi bir daha. Vur. Tor açtım. Bas kafasına alanları. Bas. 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 Kaldırdı bir daha Mage. Bir daha Mage.
Aldım kür.
Kaldırdı bir daha Mage. Bir daha Mage. Malis'ti. Süperli. Vur Mage'ye. Vur Mage'ye.
Aldım kür.
Vur Mage'ye. Vur Mage'ye. Mage'yi bırakma. Bırakma Mage'yi. Mage'yi bırakma.
On aldım.
Tor açtım. Bas kafasına alanları. Bas. Supta attım kafana, ölme Rıza.
Aldım kür.
Hemen C C Press var. Dön.
P S verdim.
Ortada D B Malis'ti. C C intikam ölme.
Mage de mage
Bendeler.
İntikam
de mage
Alo.
ölme.
de.
Ölme amına kodum ölme. Kaldırdım. Kaldırdım ölme sakın. Kaç. Al, kür gelsin aldım onu.
Aldım kür.
Mage'desi çık. Yapma. İntikama çık, intikama çık, intikama çık. Bak bu çar o kadar sağlam değil kanka.
Attım yolun altına.
O adamın Umut S C'si var. Çık geri çık.
Aldım kalımı, devam et.
Sebastian ölme, aldım on kanı. Çık durma, arkana iki, arkana bir.
Al bas.
Dön. Torment koy. Dum bas kafana alanları. Bas kür gelsin bas.
User joined your channel.
Bas. Bas.
Selamun aleyküm.
Aldım onu.
Hadi oğlum hadi.
Supta attım kafana. Kafan suplu, kafan suplu.
Aldım kür.
Devam et koş kanka soldaki Cüce Mage'ye. Cüce Mage'ye koş. Yatalak oldu. D B'li Malisi bırakma. Bırakma, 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 bırakma ölecek.
Aldım kür.
Öldü.
Bırakma, bırakma. Tor açtım bas kafasına alanları.
Öldü.
Bas içe bas. Bas. Bas lan. Aldım oka.
Aldım onu.
Kaldırtma, kaldırtma. C C Press'e dön hemen. C C Press sağda D B düştü. D B düştü, Malis düştü. Vur C C Press'te. Vur, vur. Kafasına hazır ol. ikiye bir torment koydum. Bas kafana alanları. Bas.